Herkese merhaba. RVN COİN ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Takip edilmesi gereken önemli destek seviyesi ki şu an o kanal içerisinde hareket ediyor. 0.1546 ile 0.1444 bölgesi. Buranın üzerine çıkması oldukça pozitif. Eğer ki böyle bir retest hareketine şahit olursak bence alım yönünde değerlendirme yapılabilir. Burada alınan pozisyonlar için en azından ana satış hedefi %60'lık kar sunan 0.2479 fiyatı olmalı. Burada ister pozisyon tamamını kapatılır, isterse burada en azından pozisyon yarısı kapatılarak takip edilir. Burada oldukça geniş bir kanal var. O da %30'luk bir genişliğe sahip. Bunu tesadüf eseri oluşturmuyorum. RSI stratejime göre böyle bir kanal meydana geldi. Hatta ben geniş kanallarda genelde fiyatın üst kısmına emir atıp almayı tercih ediyorum. Çünkü burada üst üste 2-3 defa buraya deyip de %30'luk düşüşler sergilemez. Yani bu mucize gibi bir şey olur. Yapacak bir şey yok. Bu riski alarak hareket ediyorum zaten. Buradaki pozisyonun ana satış hedefi her zaman için 0.5361 ile 0.6587 direnci olması gerekiyor. Şu an için RVN'de kendime belirlediğim maksimum hedef buradaki direnç. Ne kadarlık bir kar anlamına geliyor? 0.2479'da alan biri için birinci satış hedefi %116, ana satış hedefi %165'lik kar bize sunuyor. Devasa yükselişleri de zaten ancak buradaki kanal üzerinde yapacağı retest hareketi olacaktır. Yani 0.6587 üzerinde yapacağı retest hareketi oldukça önemli. Bu hareket yükselişleri hızlandırabilir. Can damarı konumundaki seviyesi ise 0.1444. Buranın altında günlük mum kapanışı yapmadığı sürece pozitif görüntüsünü korur. Eğer bu kapanış gelirse de negatife döner düşüncem. Bakalım nasıl hareketler sergileyecek. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın.